Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Esbab-ı Nüzul'e dair bölümünden Mümin Suresini okuyoruz. yedi yüz yetmiş üçüncü hadis. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, her kim akşam olunca Hamim el-Mümin suresini baştan İlehil Masir ayetine kadar ve Ayet-el Kürsi'yi okuyacak olursa bu iki Kur'an kıraati sayesinde sabaha kadar muhafaza olunur. Kim de aynı şeyleri sabahleyin okursa onlar sayesinde akşama kadar muhafaza edilir. yedi yüz yetmiş dördüncü ve son hadisimizi okuyoruz. Ala İbni Ziyad anlattığına göre cehennemi zikrederken bir adam kendisine niye milleti ümitsizliğe sevk ediyorsun diye müdahale etti. Ona Allah Teala ey kendilerine kötülük edip aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyin. Doğrusu Allah günahların hepsini bağışlar. Çünkü o <clears throat> bağışlayandır, merhametlidir. Zümer Suresi elli üçüncü ayet ve aşırı gidenlerin ateşlikler olduklarını şüphe yoktur. Mümin Suresi kırk üçüncü ayet buyurmuştur. Olunca ben ümitsizliğe düşebilirim. Ne var ki siz kötü amellerinize rağmen cennette müjdelemekten hoşlanıyorsunuz. Halbuki Allah Muhammed Aleyhisselam'a itaat edenler için cennette müjdelemek, isyan edenler için de cehennemle korkutmak üzere gönderdi. Velhamdülillah.